Hoş geldin. Şu anda bu sesi dinliyorsan hayatındaki bolluk ve bereket enerjisini yeniden hatırlamaya hazırsın. Kıtlık bilinci genellikle korkudan doğar. Yetersizim, asla yetmeyecek, kaybederim gibi düşünceler bilinçaltına kazınır ve görünmez duvarlar örer. Ama gerçekte evren sonsuzdur. Bolluk her zaman akar. Sadece onu almaya izin vermen gerekir. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Kalbinin tam ortasında bir ışık hayal et. Bu ışık evrenin bolluk enerjisidir. Her nefesinle biraz, biraz daha büyür. Şimdi içinden veya sesli bir şekilde tekrar et. Ben yeterliyim. Ben yeterliyim. Ben yeterliyim. Evren bana her zaman destek oluyor. Bolluk kolaylıkla hayatıma akar. Varlık bilincindeyim. Bu cümleleri söylerken kalbinde bir rahatlama hissedebilirsin. Çünkü artık eski inançlarını bırakıyorsun. Artık hayatta kalmaya çalışmak yerine yaşamı kucaklamayı seçiyorsun. Evren senin enerjine cevap verir. Sen varım, değerliyim, hak ediyorum dediğinde bolluk, sevgi ve para sana akmaya başlar. Şimdi son bir kez derin nefes al ve içinden söyle. Ben kıtlık bilincini serbest bırakıyorum. Ben kıtlık bilincini serbest bırakıyorum. Bolluk frekansındayım. Bolluk frekansındayım. Bolluk frekansındayım. Evrenle birim. Evrenle birim. Ve bu niyeti kalbinle mühürle. Sevgiyi paylaştığın her anda bolluk çoğalır. Sen paylaştıkça evren sana kat kat fazlasını getirir. Şimdi bu enerjiyi bütün hücrelerine yay. Hatırla, kıtlık bir yanılsama, bolluk ise senin gerçeğindir.